Ya. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinizin e, gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Bu değil de bugün bir yetmiş yedi bin olayım ya.
Güzel hadi iki tane normal dürüm ben gidiyorum. Hadi hızlı ol, hızlı hızlı hızlı.
Evet, ben yemiyorum. Ben yemiyorum.
Namaz ben şu iki tane hadi.
Yok bir tane.
Hızlı ol çık yavaş.
Enes,
Var yersin, ben yemiyorum.
Hadi. Ya hadi.
Enes salak salak konuşma ya.
Yemiyorum.
Ee, ben gidiyorum.
Eşeğin bokunu yiyeceğim diyor, ayıp olur.
Oğlum yemiyorsan al dışarıda bir tane çocuğa ver lan.
Evet.
Ben yemiyorum.
Allah al bu çocuğa ısmarla lan.
Abi ya.
Ah ısmarla hadi.
Sen değil oğlum, bu değil lan.
Kim sen mi?
Kaybol lan sen.
Değil oğlum, sen ısmarlayacaksın.
Tamam bak soru soracağım.
İlk giren kişi kişi ısmarlayacak.
Soru soracağım.
Son giren kişi.
Hadi kaç tane kaç tane?
Soru soracağım. İki iki. Soru soracağım bilirsem vereceğim. Hadi bak horoza sormayacağım. Tavuk yumurtadan çıkar yumurta alır.
Abi.
Horoz demiş ki ben koyar geçerim gerisi beni
Neyse dur dur dur.
Hayır yani.
bağlamaz demiş.
Horoz ne demiş? Ne demiş? Tamam tamam. Bilemedim bana ne abi.
Güzel.
Oğlum millete yapma lan, dövecekler ha seni.
Bu mu benim? Şöyle çözüm bana.
Gel gel gel.
Abi havucu bana ona abi abi açma.
Bana bu koy.
Sen yemiyorsun ki oğlum. Bu çocuk yiyor.
Like.
Hayır yemeyecek bu it.
Evet. Ben, ben yemiyorum.
Ben yiyorum.
Tamam. Bana turşu da koysana.
Devre dışı kaldım. Hikaye.
Turşu koy.
Yemiyorum ben.
Tamam lan ayıp ol oğlum.
Domates koy.
Lan tamam oğlum.
Ben turşu yemiyorum.
Sen havuç da koyacaksın.
Ben turşu yemiyorum ki.
Abi şunun turşusunu çıkarsan.
Ya yiyeceksin lan. Yok kardeşim çıkartmıyorum.
Ben baş bıraktım.
Çıkaracağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi turşuyu çıkar.
Ya çıkartmıyorum, turşulu yiyeceksin.
Son videomuzu izledin mi?
Sen yemeyecek misin? Sen yemeyecek misin?
Son videomuzu izledin mi?
Ha izledim bir dakika sus. Söyleyeceğim yemin ederim ki izledim. Ee, işte tavuklar e, sushi dürüm değil mi?
Salatalık.
O
Ha evet.
Evet.
Evet, normal turşu gibi.
sushi dürüm.
Nasıldı?
Kızıyordu.
Kız yiyor muydu?
Kız dediğin kızı lan.
Ama işte kızı
Abi burada sorsana.
Nasıldı?
yiyordu.
Ha, nasıldı?
Senin yaptığın daha güzel.
Olmasın, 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 olmasın.
Lan abartma lan, o daha güzel.
Kim yaptı?
Kimin yaptığıyla daha güzelliğin ne alakası var?
Tamam kim yaptı?
Eniştem tabii ki.
Tabii ki Murat abin yaptı daha güzel.
Hayır güzel ben
Adam o.
bu çok kötü yapıyor.
Hayır. Bu mu?
Murat Mustafa çek kardeşim çek.
Geçen gün bana bir yapmış. Ee.
Ben hiç beğenmedim.
Hatta bilmece sordu. <laughs> Bilmeceyi de az önce Gökhan'a.
Güne açan çiçekler gibiyiz.
Alın.
La la.
Üç mü
Oğlum.
Kaçıncısı dersin oğlum?
Ya yapma oğlum ya.
Altı.
Gel alayım gel gel. Gel gel.
Gel sen bizim zaten.
Gelsene ya.
Üç süt ve üç
He?
Ne güzel be.
süt.
Bir dürüm daha mı istiyorsun?
Nereye kadar gidiyoruz?
Bir dürüm daha mı istiyorsun?
Hayır.
Hayır istemiyorum. Al al dersin.
Süt ve
Gel bak.
Tamam içecek şey alın.
Bir şey kal.
Ekşi ayran alın.
Bak be.
Kaybol.
Arkadaşlar isim yazmıyor musunuz isim?
Kaybol.
günah açan kişi.
Güne açan çiçekler gibiyiz.
Nereye gidiyorsun? Hayır.
Öyle saf ki sevgimiz.
Ne
on lira kalıyor, on liradan yirmi lira borcum vardı, on liradan yan geldim.
Aynen tamam.
Haydi. Ver gidiyorum.
Dikkat edin gençler.
Ben yeter aklımda yok.
Günah açan kişi.
Hadi Murat çık.
Ben de bugün erken kapatacağım. on birde kapatırım.
Niye?
Ya sana ne Murat? Dükkan benim değil mi? Patron değil miyim oğlum ben? İstediğim saatte kapatırım ya. Arkadaşlar ben eleman arıyorum ha. Bu Murat'ı postalayacağım sanırım.
Yarın şey yazacağız buraya. Eleman aranıyor. Hayır.
Valla.
Pazarcı olması lazım. Oğlum, araba güzel diyor değil mi?
Söyle. Söyle lan.
Kızlar geliyor. Kızlar geliyor normal davran.
Lan söyle söyle. Abi araba güzelmiş.
Sen biliyor musun? Kızlar geliyor normal davran. Biliyor musun diyor. Saçma sapan efendim.
Mehmet hoş geldin.
Ne?
Tamam abi.
Bana para ver. Bana. Bizim neyse.
Murat hadi çık Murat.
Tamam.
Veremem.
Oğlum sen çık diye ben erken geldim Murat. Yoksa yarım saatim var daha.
Enişte.
Ne?
Tamam.
Hı?
Yarın namaza kaç dakika var?
Gel oradan.
Namaz şu an kılınıyor kanka.
Arabamda yazıyor. Şurada yazıyor.
Böyle
Ciddiyim, takvimde yazıyor. Oğlum.
bakmıyor. Telefondan bakıyor.
Yazıyor.
Telefon, telefondan bakalım mı?
İkimiz
Arkadaşlar herkese merhaba.
Bugün kaç Mart?
Bir kere de
Ezel hoş geldin.
Ne diyor lan? Ay ulan. Oğlum sakin biraz. Bir şey almaya gelmiş değil mi?
Saat kaç?
Bir şey almaya gelmiş. Kardeşim gel abi.
Vallahi bilmiyorum. Nasıl Yücel abi?
Sağ ol arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar?
İyiyiz abi, sen sonra.
Valla kanka canlı yayın yapıyorum.
Kaç geçiyor? Tam kaç geçiyor?
Ne yapayım ya?
İki dakika var oğlum.
İyi kardeşim. Ne olsun?
Dört iki.
Hadi görüşürüz ya.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Çok sağ olun.
daha demin de geldi. Yücel abi nerede dedim ha.
Ha, bir bedava tadımlığı yakalasalardı değil mi?
Evde dedim. Evde dedim.
Üzülmüşlerdir.
Dedi ki buyurun dedim, ben yardımcı olayım. Selam vermeye geldi. Şimdi selam verdi gitti.
Tabii tabii. İyi.
Ne küçük hedefler değil mi? E küçük derken amacı selam vermek.
Aynen.
İlla bulup seni selam verecek yani.
Evet.
Tuvaletteyim desen gelecek yani.
Ege hoş geldin. Arkadaşlar herkesin ismini yazıyorum, hadi bakalım.
Niye sinirlendirdik ya?
Kimi? Ya normal Murat o. Ben alıştım ya.
Tamam da ama enişte bak.
Neyse canlı yayındayız Murat.
Bilmediği şeyler var.
Aha. Biri bana demiş ki Allah akıl fikir versin sana. Sana versin oğlum. Sen benim gibi birini izliyorsan sana akıl fikir versin oğlum. <laughs> Allah Allah. Sen mısın nesin ya? Arkadaşlar bana öyle laf sokmaya falan çalışmayın. Bakın laf falan sokmaya çalışırsanız vallahi ben laf sokarım kanka, öyle kalırsınız ha. Adam bana demiş ki Allah sana akıl fikir versin demiş. Ulan Keko, asıl sana akıl fikir versin beni izlediğin için.
Ama çikolata seviyor mu ya?
İzleme kral. Bilmem ki.
Çikolata.
Ya yok Murat, sen eve gitsene hadi ya.
Enişte hiçbir şey yok ya. Direkt yavaş yavaş gidelim.
E burada kal Murat.
Yarın izinliyim işte ya. Gezmeye gideceğim.
Nereye gideceksin oğlum?
Gezeriz. Gezeriz.
Vallahi mı lan Murat? Harikasın ya. Ne iş yapıyorsun diye sorarlarsa.
Çiğ köfte yardımcısı.
Vallahi mı? Oo kardeşim hoş geldin.
Abi oraya bir Furkan yazsana ya.
Ha?
Kan geldi.
Birisi bana mal demiş. Niye, sizin de hoşunuza gitti herhalde? Bana mal demesi sizin hoşunuza mı gitti?
Ama enişte öyle bir söyledi ki.
Kanka ayıp ettin ha.
Ben mi? Yok abi estağfurullah.
Ben senden şunu beklerdim. Yücel abiye mal diyen ayaklarına sıkarım.
Allah Allah. Tabancamız yok ki abi.
Lan nasıl yok oğlum? Sizin evinizde taramalı yok mu? Sizde roket atar bile vardır lan. Yaşasın Kürt sporu arkadaşlar. Ben Kürt kardeşlerimizi çok seviyorum. Türk ya da Kürt yoktur arkadaşlar.
Dükkanı kapatayım mı?
Kapat.
Okey.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Çiğköfteci Yücco İstanbul Sultanbeyli'de. Çiğ köftecilerin biliyorsunuz arkadaşlar yüzde doksanı salak salak hareketler yapıyor. Onlara ses çıkartmıyorsunuz. Gelmişsiniz çiğ köftenin üzerine isim yazıyorum diye bir tane dangalak çıkmış bana Allah sana akıl fikir versin diye. Ya neyse ya arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bana küfür edenler, sizleri seviyorum.
Ege ismini ne kadar çok yazdım kral ya. Ege helal olsun ha. Almina. Birisi bana mal yazmış. Teşekkürler kardeşim.
Fıtık.
Sen de o kadar bir malsın.
Durumu çek, dürüm çek, dürüm normal köpek var bilgin olsun.
Tamam tamam. Ecrin merhaba.
Onları bunu alayım da gitsin ya.
Abi Ayşe yazar mısın? Arkadaşlar herkesin ismini yazacağım. Hiç sıkıntı yapmayın. Benim yerim İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde. Ama arkadaşlar bakın küfür etmeyin. Hakaret etmeyin. Lütfen ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım arkadaşlar? Annenizin babanızın telefonuyla izliyorsunuz beni. Dedenizin telefonuyla izliyorsunuz. Gelmişsiniz burada bana küfür ediyorsunuz. Neden?
Anladım.
Neden arkadaşlar neden? Neden? Birisi bana mal yazmış. Hala mal yazmaya devam ediyor. Şimdi Murat bak o bana mal yazanın burada ismi var. Soy ismi var. Tamam mı bak? Mesela kim biliyor musun kanka? Bak şimdi ben onu nasıl muhafaza edeceğim bak. Hayal Kaftar. Murat hemen şu Hayal Kaftar Katfar. Hayal Katfar. İsmini bir not al.
Tamamdır.
Bunu bir yarın bir e, siber suçlarla mücadelede bizim komiser yardımcısı var ya Ramazan. O Ramazan'a bir gönderelim bakalım. Bununla ilgili ne yapacağız? Yani ondan sonra bana diyorlar ki çocukları korkutuyorsun abi diyorlar. Ya çocuklar siz salak mısınız? Burada isminiz yazıyor, soy isminiz yazıyor. Burada profiliniz belli. Niye insanlara hakaret ediyorsunuz? Ondan sonra ceza yerse görürsünüz gününüzü ha. Anneniz babanız ondan sonra mıhlar sizi duvara.
İşte ben kaçtım.
Ya ne diyorsun Murat ya? Burada bizim küfür ediyorlar bize. Sen kaçtın diyorsun ya.
Allah'a emanet ol.
Beni burada canlı yayında yalnız bırakıyorsun. Ya beni döverlerse ne olacak? Tamam Murat. Pazartesi görüşürüz kardeşim benim.
Tamam mı?
Pazartesi on iki buçukta gelirsin.
Tamam heyecanlan. Enişte ben bugün söylemedin ya.
Neyi? Ya tamam oğlum bir şey olmaz manyak bir şey olmaz. Var mı benden isteyeceğin bir şey, yapabileceğin bir şey var mı?
Allah'a emanet ol. iki milyon dolar.
iki milyon dolar hemen hesabını atayım. Sen I B A N ver bana. Ama iki milyon dolar az kanka. Şimdi sen iki milyon dolar iki saatte harcarsın. Ben sana on beş milyon dolar atayım kanka. Yani en azından biraz sürsün biliyor musun? Hani bir gün falan aç kalma yani bir gün falan.
Görüşürüz.
Tamam Murat.
Kolaylıklar gelsin. Yani bir ihtiyacın olsa ararsın ya.
Sağ ol kardeşim benim. He?
Yoğunluk.
Hı?
Patronlar arar ya böyle. Neyse görüşürüz.
Ben aramam be Murat. Benim için kanka eleman yani çalışan, e, çırak izinliyse ben onu hayatta aramam kanka.
Ben seni ararım enişte. Yarın arayacağım seni.
Evet. Cemeraman. Cem, kamera alt treman. Mal demiş. Evet onun ismi yazmadığı için.
Açacak, açacak ya.
Vallahi yarın ne zaman açarım? Yarın iki üç gibi açarım ya.
Tamam, hadi görüşürüz.
Sağ ol kardeşim benim. Görüşürüz Murat'ım. Dikkat et kendine. Avrupa, Asya. Kimmiş burada? Mafya.
Arkadaşlar isim yazdırmak tamamen şans burada. Eğer şansın varsa isim yazarsın. Şansın yoksa isim yazdıramam. Çünkü arkadaşlar neden? Neden arkadaşlar? Çünkü bakın chat o kadar çok hızlı akıyor ki arkadaşlar. Bana küfür ediyorlar. Sadece o küfürleri görebiliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İsmini gördüğümün herkesin ismini yazıyorum. Good morning teacher, good afternoon teacher. Yes of course. Sare hoş geldin. Eylül. Eylül. Asya. Arkadaşlar herkesin ismini yazacağım. Hiç sıkıntı yapmayın. Bak beğeni istemiyorum. Bak Asya'nın ismini iki kere üst üste yazdım. Demek ki ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Asya'ya helal olsun. Helal olsun yani.
Evet arkadaşlar ismimi yazmak istiyorum. Ne haber halaoğlu? Yayın mı yapıyorsun? Karnım çok aç abi. Tadım verir misin? Yayın mı yapıyorsun?
Atın abi şuraya bir şeyler ya, on milyon on beş.
Vallahi kahvede on liram kaldı, bozuk yok.
Kardeşim beni ilgilendirir mi ya?
Vermediler. Buraya verecektim.
Allah Allah. Git kahveden çay iç o zaman.
Buraya verecektim.
Çay iç o zaman Allah Allah ya.
Buraya verecektim. Bozuk yok ki.
Var abicim ver bozarız abi.
iki yüz lan.
Tamam ver bozayım abi.
Ciddi misin?
Vallahi bozayım.
Vay amına koyayım
Ver.
Ver lan şu
alıyor lan.
Nasıl yani?
lirayı.
Ben sana tadım verirken öyle düşünmüyorum değil mi ama?
Çık bakayım oğlum.
Yok iki yüzü bozuyorsun ya onun için dedim.
Tadım yok. yetmiş altı bin yüz kırk iki kanka.
Yasin, Yasin o şey kim?
Ne o?
Şu an şu an canlı yayındayım.
Okyay.
üç yüz yetmiş üç kişi bizi izliyor.
Yasin Okyay kim?
Ya o gel de müşterinin biri yazdı buraya.
Ben de yazayım. Benimkini niye etmedin?
Ya yok kardeşim yok, yazma yok ya.
Arkadaşım ne demek? Orada yazıyor, Efe yazıyor.
Ya yok yok. Yok yok herkes istiyor.
Efe yazıyor, Kayra yazıyor.
Ya adam tahtasını
Efendim yok buraya abonelerim kanka.
Ben de aboneyim.
mahvetme Şafak tamam.
Sen beni geçen gün aramışsın iki kere üst üste.
Ben de aboneyim. Çıkarım.
Yapma.
Beğeni de atma.
Tamam şuraya yazalım.
Daha daha yazalım.
Tamam şimdi herkesin ismini yazdım mı olmuyor ya. Cemal abi nasılsın?
Jahuna ne lan? Jahuna ne lan?
Hı?
Jahuna.
Ya onu kimmiş lan? Ya oğlum yabancı şeylerim de var benim. Yabancı takipçilerim de var abi. İngiltere, Fransa, İspanya, Yugoslavya.
Tamam hadi kafa ağrıtma ya.
Yok kanka tadım vallahi vermem. Onur. Abi her zaman her zaman sağa geç tadım, sola geç tadım.
Ne kadar tadı?
on T L kanka.
Vay amına.
Ver abi on, yirmi, otuz, kırk, elli milyon ver abi. on beş tane tadım vereyim hemen.
Kadar pahalanmış tadı.
Ya yapmayın abi ya. Kahvede bir çay kaç para ya?
Dört.
dört lira.
dört lira mı?
on lira lan.
Manyak mısın? Abi dört liraya çay mı olur kahvede ya? Moda'da bile çay kaç para olmuş? altmış milyon olmuş ya.
Alo. Ne?
Kanka zaten Ramazan'da iş yapamıyoruz. Bir de siz geliyorsunuz üstüne tokat atıyorsunuz be.
Akşam bir çay kahveye götüreyim. He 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 yalandan iş yapalım.
Vallahi yapamıyoruz ya.
Buyur abi bir tadım vereceksin. Dünyanın lafını etmiyorum.
Ya siktir et hadi gidelim ya Şafak.
Kanka verin parasını abi ya. Allah Allah.
Şafak hadi hadi. Hadi yine ayarladım hadi. Şafak hadi.
Nereye geliyoruz?
Hangi lezzetli lan?
Oğlum geliyor mu?
Nereye geliyoruz?
Gelen veriyorum.
E ne niye pes aldın hadi Bahçeye.
Nereye geliyoruz? He tamam geliyoruz geliyoruz. Aleykümselam hoş geldiniz.
Hadi gidelim hadi.
Ya yok kanka şimdi sana verirsem Onur ayıp olur ya.
Tamam ben sana vereceğim parasını.
Ya gel yeme gel.
Kaç para vereceksin?
Şafak gel boş ver Şafak.
Kaç para mı?
Koy ulan.
Şafak.
Buna para verilmez.
Ya yürü git ya. on lira borcum var ha.
Gel gel boş ver oğlum yeme ya. Siktir et.
Eee.
Selamünaleyküm.
O aleykümselam, hoş geldin.
Eleman nerede abi?
He?
İzin mi verdin bugün elemana?
Eleman şimdi çıktı ya.
He, paydos.
He, haşbitçi yapı paydos kanka.
Canlı mı açık?
Tabii tabii canlı yayındayım kanka. Her şey şu an şeyli.
Bir an Ne demek arkadaşlar?
Arkadaşlar teşekkür ederim. Allah razı ola.
Allah razı olsun. Varlığınız yeter. Siz olmasanız aşk olur.
Aynen aç kalırız vallahi.
Gençlere iyi bak vallahi gençler olmaz.
Sen ne yapıyorsun Fro?
İyi abi çok şükür koşturmaya devam.
Ya kanka adamlar sağa gidiyor tadım, sola gidiyor tadım.
Evet, canı
Abi diyorum ki şuraya üç lira atın, beş lira atın diyorum.
He.
Adam çıkartmış iki yüz lira, bozabilir misin? Bozabilirim diyor.
Abi hepsi aynı yapan insanlara yapacaksın.
Tamam işte dur bir, dur bir işte kanka.
Gerçi hepsi, hepsi aynı, hepsi aynı.
Adam tadım vermiyor bu sefer şey yapıyor. Gönül koyuyor. Ya kardeşim ben sana tadım vermek zorunda mıyım ya? Bir gün veriyoruz, iki gün veriyoruz. Her gün her gün ben sana tadım mı vereceğim ya?
Paydos dediğin adam geldi bak iş, ne kadar iş sevdalısı görüyor musun adam?
Sosyal misin?
Suratı ne?
Ben yemem kanka.
Midesini düşünüyor görüyor musun?
Ha?
Yok.
Valla.
Yok kanka valla ben çikolata yemem.
Bir bakmadın ki. İki.
Olsun. Çikolata yemiyorum. Ya yemek zorunda mıyım Murat?
Neyse ben götürüyorum şeye.
Murat adam seni sordu ha. Murat olmazsa ben dürüm yemem dedi.
Oo abi nasılsın, iyi misin?
Ağzına zorla tutar.
<laughs> Abi.
İlle de diyor Murat bana dürüm yapsın diyor.
Sağ olsun kardeşim benim.
Ha, abi geçme ya.
Görüşürüz. Çocuklara iyi davranın. Gençlere.
Abi.
Murat sen git git yürü.
He.
Tamam şunları bırakayım da. Ben de gideyim.
Tamam tamam.
Görüşürüz tabii.
Görüşürüz abi.
Fro bana salla.
Sallıyorum abi.
İnşallah iyidir.
Güzel canım.
He?
Evet arkadaşlar, hadi bakalım başlayalım. Müşteriler gitti. Satışlar yapılıyor kardeşim. Çok fazla bir işimiz yok. Ben İstanbul Sultanbeyli'de yaşıyorum. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisiyim arkadaşlar. Çiğ köfteci olmaktan hiç utanmıyorum arkadaşlar. Hayatımızda, Türkiye'mizde, sosyal medyamızda arkadaşlar salak salak çiğ köfteciler var. Sizler de görüyorsunuz. Sizce arkadaşlar piyasadaki çiğ köftecilerin ben de dahil yüzde sekseni salak mı değil mi arkadaşlar? Yani yüzde sekseni salak ya. Salak salak videolar çekiyorlar. Salak salak içerikler üretiyorlar. Sırf izlenme uğruna karakterlerini bozuyorlar. Doğru mu arkadaşlar? Doğru mu arkadaşlar? Arkadaşlar doğru mu arkadaşlar?
Emel hoş geldin. Öykü hoş geldin. Öykü hoş geldin. Naz hoş geldin. Arkadaşlar benim işim bu. He, short videosu paylaşıyorum arkadaşlar ben. Ama short videosu paylaşırken de böyle yani gösteriş yapmak için böyle ıvır zıvır yapmıyorum kardeşim. Normal müşteriye yaptığım dürümleri falan videosunu çekiyorum, onu atıyorum. Yani arkadaşlar ya bir, bir video çekeceğiz diye karakterimizi niye bozalım ya? Benim en yaptığım saçma şey çiğ köftenin üzerine isim yazmak. Ben de biliyorum çiğ köftenin üzerine yazmak arkadaşlar saçma sapan bir iş. Ama çocuklar seviyorlar arkadaşlar. Bakın videolarımı yarım saat içerisinde altmış yetmiş bin kişi izliyor. altmış yetmiş bin kişi izliyor arkadaşlar. altmış yetmiş bin kişi az değil yarım saat içerisinde. Diğer canlı yayınlara bakın arkadaşlar. Benim kadar izlenmez. He, ben bunun havasını atmıyorum değerli arkadaşlar. Ama yani bu çiğ köftenin üzerine isim yazma işini ben buldum arkadaşlar. Mucidi benim yani. Benden başka hiç kimse yapmıyor. Ha, yapıyorsa da kardeşim. Demek ki good morning teacher, good afternoon teacher yapıyorlar yani. Yaren Su. Herkesin ismini yazıyorum. İsmini gördüğümün ismini yazıyorum arkadaşlar. Yeter ki bana isminizi gö- gösterin. Adar, her canlı yayınıma geliyorsun. Sana çok teşekkür ediyorum Adar. Süpersin kardeşim benim. Evet Abuzer. Abuzer merhaba kardeşim. Evet Abuzer hoş geldin. Evet. Rilül. Rilül nasıl bir isimse. Evet. Girip. Girip arkadaşlar isminizi görmem yeterli. İsminizi gördüğüm an yazıyorum. İsmimizi yazmıyorsun abi. Abi sen adam kayırıyorsun. Abi sen torpil yapıyorsun. Abi sen ya... Bunlar yok kardeşim. Bunlar yok. Bunlar yok. Bunlar bizde yok. Hadi bakalım. Bunlar bizde yok kardeşim. Biz herkesin ismini yazıyoruz. Yeter ki arkadaşlar isimleri görelim. İsimleri gördükten sonra, isimleri gördükten sonra yazmamak gibi bir durumum yok. Ama sen ismini sürekli yazmıştırsın, beğeni atmıştırsın, abone olmuştursun. E kardeşim ben dikkat etmemişimdir. Yani ben dikkat etmemişimdir derken bakın chat ne kadar hızlı akıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Chat hızlı akıyor. Ondan dolayı da ne oluyor arkadaşlar chat hızlı akınca? Hı? Chat hızlı akınca ne oluyor? İsimleriniz gidiyor arkadaşlar. Ben sizi göremiyorum. E ne yapayım göremeyince de? Bu arada arkadaşlar Dolunay kızım eğer beni izliyorsa kızgın kumların üstüne düşmüş. Dolunay kızıma, Dolunay kızıma selam gönderiyorum. Kızgın kumların üstüne düşmüş Dolunayım ben. Yok olayım ben. Düştük bu ara, ölmezsen beni ara. Kara kış gibiyim odalara, vursunlar beni odalara. Kızgın kumların üstüne düşmüş Dolunaysın sen. Arkadaşlar İstanbul Sultanbeyli İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer melemen kafam bu balçık gelemem gelemem dostumu görmezsem düşmanın postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadım barışta kalan acımadan altın rüyalara daltın bal arası gök arası. İstanbul Karman Okulu'ndan çıktı dem babara bir başına adarısı. Nida Su merhaba. Evet arkadaşlar son dört buçuk dakika. Çok kötü demiş. Abi kanalın bir boka yaramaz. Çok kötü demiş. Olsun. Olsun arkadaşlar. Kötü niyetli olanlara da. Anne. Ama yazdım ama anne kardeşim ben neyle yapayım? İki tane olacak. Cafer hoş geldin. Arkadaşlar bu arada Kadınlar Günü'nün sekiz Mart Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bütün kadınlar, bütün anneler, bütün ablalar, kızlar, çoluklar, çocuklar neyse işte. Bütün kadınlar başımızın tacısınız. bin dört yüz yıl önce Peygamber Efendimiz zamanında, yani Peygamber Efendimiz'e peygamberlik gelmeden önce arkadaşlar ne yapıyorlarmış? Yeni doğan kız çocuklarını ya da belli bir yaştaki kız çocuklarını Mekkeliler arkadaşlar, müşrikler, Allah'a inanmayan insanlar canlı canlı kız çocuklarını toprağa gömüyorlarmış. Şimdi iki bin yirmi beş yılından sesleniyoruz. Kızlarımızı bağrımıza basıyoruz. Kızlarımız için canımızı feda ediyoruz. Kızlarımızın bir damla gözyaşına dünyaları yıkıyoruz. O kızlarımız büyüyorlar, kadın oluyorlar, çocuk oluyorlar, kadın oluyorlar, çocuk doğuruyorlar. Evet, değerli kadınlar, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bütün annelerin ellerinden öperiz. Bütün babaannelerin ellerinden öperiz. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum arkadaşlar. Çok iyisiniz. Ahlaklı çocuk yetiştirmek her şeyin başıdır. Adaletli çocuk yetiştirmek her şeyin başıdır. Çocuklar, derslerinize çalışın. Öğretmenlerinizi dinleyin. Hamza merhaba. Tabaklarınızda yemek bırakmayın. Yemek yeme sıkıntısı olan çocuklar. Anneniz babanız siz yemek yemiyorsunuz diye çok üzülüyorlar. Lütfen değerli arkadaşlar yemekleri yiyelim. Yemeklere kötü iyi demeyelim, yiyelim. O yemekler bizim ağzımızın lezzeti için değil, vücudumuzdaki bütün organlarımızın, bütün işleyişin gerekli işleyişin devam edebilmesi için gerekli olan arkadaşlar enerjiyi sağlıyor. Lütfen dünyadan atlasam dünyanı yazmaya ya, ben soluklan atlas, ben yorulmam asla, dünyaları sırtlasam da yenilmem zamana, alın içimdeki insanı, yakın içimdeki vicdanı. Bir evim var. Fakir hoş geldin. Ay, ay, ay. Evet arkadaşlar son iki dakika, iki dakika sonra canlı yayını kapatıyorum. Yarım saat sonra tekrardan canlı yayın arkadaşlar. O Emre'm hoş geldin. Evet arkadaşlar canlı yayını erken kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yarım saat sonra tekrardan canlı yayın yapacağım. Beni izleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle esen kalın, hoşça kalın.
Oo, işte yaptım.